Büyük Ders. Nezaket Kuralları. Kibarcık ailesi ve Kabalar ailesi aynı apartmanda yaşayan iki komşuydular. Birbirlerinden tamamen farklı özellikte ve sık görüşmeyen ailelerdi. Ancak yine de birbirlerinin farklılıklarına saygı duyarlardı. Mesela Kabalar ailesinden herkes çok kabaydı. Hiç kimseye teşekkür etmezler, sokak kapısını küt küt diye defalarca çarparlar, çok yüksek sesle konuşurlar, ağızları açık ve şapırdatarak yemek yerlerdi. Kibarcık ailesi ise bir o kadar nazik görüşlü insanlardı. Bu iki aile sık görüşmemesine rağmen ortak bir noktaları vardı. Kibarcık ailesinin oğlu Tekir'le Kabalar ailesinin kızı Bonbon aynı sınıfta okuyan iki arkadaştılar. Aslında Bonbon'u okulda çok fazla kimse sevmezdi. Çünkü kaba saba davranışlarıyla arkadaşlarını kızdırırdı. Hatta en son izin istemeden sıra arkadaşı Karabaş'ın silgisini aldı. Karabaş silgiyi aradı, taradı, çantasının içine, sırasının altına, kalem kutusuna, her yere çok iyi bakmasına rağmen bulamadı ve çok üzüldü. Sonra bir de baktı ki silgisini Bonbon kullanıyor. Hemen yanına gitti. "Bonbon, bu silgi senin mi?" diye sordu. Bonbon, "Yo, senin," dedi rahat rahat. Karabaş sinirlenmişti. "Nasıl yani? Benden izin almadan kullandın öyle mi? Ben ne kadar zamandır arıyorum bu silgiyi, senin haberin var mı?" diye çıkıştı. "Aman canım, sadece bir silgi. Al işte, geri verecektim zaten," deyip bir özür bile dilemeden çekip gitti. Bu olay bardağı taşıran son damlaydı. Bütün sınıf bir araya geldi ve Bonbon'un kibar bir kız olabilmesi için bir plan yaptılar. Cumartesi günü Bonbon'un doğum günüydü. Ancak plan gereği hiç kimse doğum gününe katılmayacak, özür bile dilemeyeceklerdi. Artık hiç kimse Bonbon'a teşekkür ederim, nasılsın, özür dilerim gibi kelimeler söylemiyor, görgü kurallarını onun yanında uygulamıyorlardı. Belki bu şekilde kendilerinin nasıl hissettiklerini anlayabilirdi. Tekir, arkadaşının üzülmesini yine de istemiyordu. Görgüsüz bir kız olmasına rağmen Bonbon aslında iyi bir arkadaştı. Onunla konuşmaya çalıştı.
Bak Bonbon, böyle devam edersen diğer arkadaşlarınla aran açılacak. Kimse seninle arkadaş olmak istemezse, seni aralarına almazlarsa üzülmez misin? Diye sordu. Bonbon, aman bir şey olmaz. Tekir, ne yapalım, ben böyleyim işte, dedi. Tekir, sen bilirsin, ne zaman istersen sana yardımcı olmam için bana gelebilirsin, diye hatırlatarak oradan ayrıldı. Ve doğum günü gelmişti. Bonbon'la annesi hazırlık yapıp misafirlerini beklemeye başladılar. Davet saatinden iki saat geçmesine rağmen kimse gelmemişti. Hiçbir arkadaşı arayıp gelmeyeceğini de söylememişti. Oysa arkadaşları görgülü ve nazik çocuklardı. Hayret, dedi Bonbon annesine bakarak. Galiba gelmeyecekler anne. Bana bir ders vermek istiyorlar. Düşünceli ve görgülü bir insan olmazsan birilerini üzersin, kendin de üzülürsün demek istiyorlar. Tıpkı şimdi hissettiğim gibi, diye mırıldandı. Bu olaydan sonra Bonbon kararını vermişti. Ertesi gün hiçbir arkadaşına bir şey söylemeden Tekir'in yanına gitti. Sen haklıydın Tekir, dedi. Tekircik bir şey anlamamıştı. Hangi konuda? Diye sordu. Bonbon, görgülü ve nazik biri olmam konusunda tabii ki, dedi. Lütfen bana yardım et. Etrafımda bir sürü arkadaşım olsun istiyorum, deyip sevgiyle Tekir'in yüzüne baktı. Tekir, cumartesi günü olanları hatırladı. Tamam, dedi. Sana yardım ederim. Ancak söylediklerime harfi harfine uymanı istiyorum. Yoksa olmaz. Bonbon her şeyi çoktan kabul etmişti. Bir hafta boyunca ciddi bir çalışmaya girdiler. Bonbon, kapı çalmayı, özür dilerim, lütfen, teşekkür ederim gibi nezaket cümlelerini ağzı kapalı olarak ve şapırdatmadan yemek yemeyi öğrendi. Bundan böyle büyükler yemeye başlamadan yemiyor ve devamlı güler yüzlü olmaya dikkat ediyordu. Gerçekten çok kısa sürede öğrendi ve uygulamaya başladı. Şimdi sınıfın en nazik ve görgülü kızı oydu. İki hafta böylece geçip gitti. Bir cumartesi günüydü. Annesi Bonbon'u markete göndermişti. Bonbon yarım saat sonra marketten döndüğünde içeriye adım attı ve... Sürpriz!
Aman Allah'ım, bu da ne? Bütün arkadaşları doğum gününü kutlamak için toplanmış, Bonbon'u bekliyorlardı. Ellerinde kendi emekleriyle yaptıkları hediyeleri vardı. Annesi ise bu güzel sürprize mis gibi kurabiyeler, börekler ve pasta yaparak ortak olmuştu. Ne kadar da mutlu oldu Bonbon. Biricik arkadaşlarına tek tek teşekkür etti, yanaklarından öptü. Arkadaşlarının doğum gününü unutmayacaklarından zaten emindi.